Merhaba, bugün değişik bir hastalık hakkında konuşacağız. Hastalığımızın ismi tetik parmak. Kimimiz bunu denk gelmiştir. Parmaklarımızı açıp kaparken bu parmaklardan herhangi birisinin açılmadığı bir rahatsızlıktır bu. Bu rahatsızlığın daha çok şeker hastası olan hastalarımızda, daha çok sistemik bazı hastalıkları olan hastalarımızda sık olarak görüyoruz. Ya da elini uzunca dönem çok zorlayarak çalışmış, ağır işler yapmış hastalarımızda yine tendon üzerinde oluşan bizim nodül diye adlandırdığımız bir şişme oluşuyor ki bu da tendonun kılıflarından geçmeye çalışırken zorluk yaratıyor. Görüntü olarak genelde sabahları karşımıza çıkan bu şekilde bir görüntü oluyor. Yani parmaklarınızdan herhangi birisi sabah kalktığınızda genellikle ya da gün içerisinde elinizi açıp kaparken aniden takılmaya başlıyor. Bu da şuna sebep oluyor. Baş parmağınızda birdenbire bir takılma oluyor. Baş parmağınızı açmakta zorlanıyorsunuz. Yalnız birazcık ağrılı bir şekilde zorlayıp kendine getirdiğiniz zaman bir süre rahat hareket ediyor. Ancak bu nodül dediğimiz şey mevcut olan, şurada göründüğü gibi geçtiği kılıfın altında takılmaya başladığı zaman, takıldığı zaman yine aynı problemi yaşamaya başlıyorsunuz. Bu baş parmağınızda olur, ikinci parmağınızda olur, orta parmakta olur, yüzük parmağında olur, küçük parmakta olur, hiç fark etmez. Bu bazen ilk başlangıç aşamasında sadece parmağınızda bir ağrı yapmaya başlıyor. Siz o zaman fark etmiyorsunuz ama parmağınızın boğumlarında özellikle olan, yani parmaklarınızla ellerinizin birleştiği noktalarda olan ve bütün parmağa yayılan bir ağrı şeklinde görülüyor. Zamanla birlikte ikinci aşamasına geçince hafif takılmalar olmaya başlıyor. Yani elinizi açarken parmağınız takılı bir şekilde kalmıyor ama açmaya çalışırken birdenbire bir zorlanma oluyor. Ondan sonra açılıyor ve düzene giriyor. İlerleyen aşamalarında ise işte sabah kalktığınızda parmağınızın bu şekilde sabit kaldığını görebiliyorsunuz. Gün içerisinde hareket ederken parmağınızın takılı kaldığını görebiliyorsunuz vesaire vesaire. Erken dönemde yakaladığımız hastalara özel masaj tedavileri ile birlikte çok yüksek oranlarda tedavi edebiliyoruz. Ama bu tedavinin süresi yaklaşık olarak üç hafta kadar sürüyor. Bu tedaviye cevap vermeyen ya da ilerlemiş hastalarımızda ultrason ile yaptığımız basit bir işlemle bu hastalığı çözebiliyoruz. Oraya sadece bölgesel bir lokal anestezi, bölgesel bir anestezi uygulayıp uyuşturuyoruz ve ultrason eşliğinde sıkıntıyı yaratan yeri görüp oraya ufak bir müdahale ile birlikte sorunu çözebiliyoruz. Bu işlem yüzde doksan dokuz oranında güzel sonuç veriyor. Bazen çok nadir durumlarda ise ufak bir operasyona, ufak bir ameliyata ihtiyaç oluyor. Bu durumda da parmağımızın altından yaptığımız yaklaşık bir iki santimlik yarayla problemi çözebiliyoruz. Ee, yapılan tedavilerin hiçbirisi uzun süre dikkat, koruma vesaire gerektiren tedaviler değil. Ameliyat olsun, işte diğer müdahalemiz olsun, ultrason eşliğindeki müdahalemiz olsun, yaptıktan sonra ertesi gün elinizi kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Sadece ultrason eşliğinde yaptığımız tedaviden sonra herhangi bir yaramız olmadığı için ertesi gün direkt günlük hayatımıza dönebiliyoruz. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.